Bunu yapmamamız gerekiyordu. Altın plağı uzaya gönderdik. Ama ya bu düşündüğümüzden çok daha büyük bir hataysa? Altın plak, uzaya gönderdiğimiz bir davetiye. İçinde insanlıkla ilgili her şey var. Bizi, teknolojimizi ve hatta nasıl çalıştığımızı anlatan detaylarla dolu. Ve en tehlikelisi, biyolojik yapımızın detaylarını bile verdik. Resmen kendimizi çözmeleri için bir kılavuz sunduk. Yetmedi, bir de adresimizi ekledik. Uzaylılara dünyaya nasıl ulaşacaklarını gösteren bir harita verdik. Yani sadece kim olduğumuzu anlatmadık. Onlara nasıl bulunacağımızı ve nasıl yok edileceğimizi de gösterdik. Altın plak 977'de Voyager uzay araçlarıyla birlikte gönderildi. İçinde müzikler, insan sesleri, selamlar ve hatta doğa sesleri bile var. Ama asıl mesele verdiğimiz fazla bilgi. İnsanlığın sesini evrene duyurmak istedik. Peki bunu gönderirken kime sordular? Tüm insanlığı temsil ettiğini söylediler. Ama kimse bize uzaylılara adresimizi verelim mi diye sormadı. Belki en büyük hatamız buydu. Kime gideceğini bilmeden tüm sırlarımızı evrene fırlattık. Bu bir şişeye koyup denize attığımız bir not değil. Koca bir harita ve kim alırsa alsın artık bize ulaşmanın yolunu biliyor. Belki de asıl soru şu. Biz gerçekten barışçıl bir tür müyüz? Eğer biz bizden daha zayıf bir medeniyet keşfetsek onlara dostça mı yaklaşırdık? Yoksa onlara hakim olmaya mı çalışırdık? Ya uzaylılar da bizim gibiyse? Belki de altın plak bir barış çağrısı değil. Kendi sonumuzu mühürlediğimiz bir mesaj. Şimdi tek yapmamız gereken cevabın ne zaman geleceğini beklemek.